Merhabalar, ben Erdem. Sizce kızlar nelerden hoşlanır?
Erdem, bir kere sen müthiş yakışıklısın yani. O net. Bir daha duyayım seni.
Merhabalar, ben Erdem. Sizce kızlar nelerden hoşlanır?
Erdem, sen benim kanaatim bu yakışıklılığınla çok çok rahat evlenilecek bir delikanlı görünümündesin kızlar açısından. Ee, seni evlendirme konusunda ben önce olacağım. <laughs> Sizce kızlar nelerden hoşlanır? Erdem, kızlar akıldan hoşlanırlar. Akıl, derinlik. Çünkü et kemik her yerde bulabilir genç kızlar. Et bulunmayacak bir şey değil. Yani kol, bacak, vücut. Yani organik maddeyi rahatça bulurlar ama ruh bulamaz. Yani kadınlar en çok ciddi sevilmekten, takdir edilmekten, değer verilmekten, gerçekten hoşlanılmaktan hoşlanırlar. Ve onu sözle ikna etme mümkün olmaz. O yüzüne bakınca anlar. Ya hatta desen ki demez bir insan ama mesela seni sevmiyorum dese bile kadın onun yüzünden anlar onun sevdiğini. Ya bakar bakmaz anlar. Kadınlar Allah öyle bir güç vermiştir. Onun için kadınlar akıl, derinlik, tutku, şefkat. Ee, bir şey daha söyleyeyim ama ruhtaki delilik kadınları çok etkiler. Yani uçsuz bucaksız delilik. Yani kontrollü bir erkek kadınları etkilemez. Böyle hani iyi aile babası <laughs> tarzında tipler var ya. Onlar sadece evlenir ve çocuk yapar. Yani mantık evliliği olur o. E, gerçek anlamda ondan etkilenmez, heyecan duymaz. Yani bir kadının etkilenmesi için erkeğin mutlaka bir deli yönü olması lazım. Ama akıllı deli olması lazım. Yani uçsuz bucaksız bir delilik ruhu, e, ruhunda bir deli heyecan olması lazım. Bir deli tutku eğilimi olması lazım. Fakat akıllı deli olacak tabii. Yani kendine de zarar vermeyecek, kadına da zarar vermeyecek. Böyle derli toplu erkeklerden kadınlar hiç hoşlanmaz da ben sana söyleyeyim. Yani saçını yandan taramış böyle limon kolonyası kokan, pijamasını giyen ve yani tamam hani evde bir tane bulunsun tarzında <laughs> alabilir belki de ama yani hoşlanma açısından hiç hoşlanmazlar söyleyeyim.
Kadınlar temizlikten çok hoşlanır. Temiz olmak. Erkeklerin çoğu pistir. Bakımsızdır, pistirler. Ve onun için mahsurlu görmez. O kadını daha da kızdırır. Yani e, tiksindirici şeyler yapabilirler. Halbuki akıllı bir insan öyle bir şeyden şiddetle kaçınır. İnsan aciz içindedir ama akıllı insan için aciz olmaz. Aklını kullanır, çok temiz ve bakımlı olur. Kadın da öyle temiz ve bakımlı olur. Akılsız kadın da öyle. Temiz olmazsa, bakımlı olmazsa çok kötü olur etkisi. Kadınlardaki detayları görmek kadınları çok etkiler. Birçok erkek küttür, yani genel olarak bakar, yani kabaca bakar. Ve işin kötü yanı kusur arama gözüyle bakar, güzel gözle bakmaz. Yani kadının güzelliğini görmek değil de acaba ne kusuru var diye bakar. Yani detay detay onu inceler, derdi o olur. Yani kusur tespitinin peşindedir. Akıllı bir erkek, yani kadınların beğendiği erkek modelinde e, akıllı erkek sadece kadındaki güzelliği arar. E, kusur görmez, yani görse bile bir anda onu görmez. Yani onu düşünmez, onun üstüne e, ağırlık vermez. E, bir anda adeta unutur onu. Yani saniyesinde geçer, saliseyle geçer. Öyle bir şeyle muhatap olmaz. E, kadında hep güzel yönü, hayırlı yönü arar ve olumlu yönde değerlendirir. O zaman Allah o kadını ona güzel hale getirir. Ama ben açıkça söyleyeyim, kadının en çok aradığı ruhtaki deliliktir. Yani o deli heyecandır. En yüksek odur. Ama tabii akıllı ve imanlı olması lazım. Allah'tan korkması lazım. Allah'tan korkmayan bir insandan kadınlar korkarlar. Yani çok tehlikeli bulurlar. Riskli bulurlar. Tabii geniş bir konu ama bu şimdilik yeterli.